Merhaba arkadaşlar. Able to work successfully in a variety of architectural styles, Francis Petre was also notable for his work in concrete construction and he designed numerous buildings, many of which are still standing. Evet, önce cümleyi çevirelim, anlayalım arkadaşlar. Daha sonra da her zamanki gibi parçalayalım. Çeşitli mimari tarzlarda başarılı bir şekilde çalışabilen Francis Petre, beton inşaatta, yani beton inşaat alanındaki çalışmalarıyla da dikkat çekiciydi. Ve o birçok bina inşa etti ki çoğu hala ayakta duruyor. Evet. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın burada bir özne yok. Böyle durumlarda buradaki fiil neyse bu yapı artık şuraya gönderme yapıyor bakın. Şurada genelde bir virgül, hatta belki her zaman virgül konur. Daha sonra da o işi yapan, şu able olayını yapan, onu yapabilen Francis Petre oluyor. Yani aslında burada bir relative clause var. Bunu yapabilen Francis Petre şu suyla da dikkat çekiciydi gibi bir cümle bu. Şimdi öncelikle o zaman şu able to'ya bakalım. Bakın arkadaşlar biz normalde ne biliyoruz? Francis Petre who was able to work nokta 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 was also notable nokta nokta, değil mi? Yani bu able'lı kısım şurada olması lazım. Ama bazen bu reduction, biliyorsunuz ki bu reduction değil mi? Who'yu ve oradaki was'ı atmış. Bu reduction önce söyleniyor. Şu kısım, yani bu kısım önce bu söyleniyor. Daha sonra da özneyle başlanıyor. Böyle de yapılabiliyor yani relative clause. Şimdi öğelere bakarsak bakın able verb. Tabi eksik verb, reduction unutmayın. Daha sonra zaten able'dan sonra infinitive kurmamız gerekiyor. Yani bu şekilde yapmamız gerekiyor. Successfully adverb oluyor. Yani zarf, nasıl bir şekilde, başarılı bir şekilde. Yine variety kısmı da burası zaten in ve işte isim öbeği şeklinde prepositional phrase, yani edat öbeği oluyor. Diğerine bakalım. Bakın Francis Petre özne. Was also, was burada verb, also adverb yani zarf. Notable for arkadaşlar şusuyla bilinir, ünlü ya da dikkat çekici çevirdiğimiz şekilde yapabiliriz. Yani aslında known for, famous for da kullanılabilir burada. Tabi şu önemli. Bakın burada Francis Petre was dediğinizde eksik kalıyor.
Onu tamamlayacak bir isim, bir sıfat gerekiyor. Burada da notable onu tamamlıyor. O yüzden tamlayan, complement şeklinde geçiyor. Daha sonra burada for'lu bir prepositional phrase'imiz, edat öbeğimiz var. Daha sonra tekrar öyle bakın. In ve ardından gelen isim dizisi, öbeği ne oluyor? Bu şekilde prepositional phrase oluyor. Diğerine bakalım. Bakın and var burada. Yeni bir cümleye başlıyor. Conjunction biliyorsunuz and. Yani bağlaç. Bağlaçla iki cümleyi bağlıyor. Sonra yeni bir cümle var and'den sonra, değil mi? Subject, verb, tasarladı. Neyi tasarladı? Birçok, çok sayıda binayı tasarladı. Neyi? O zaman nesne oluyor tabii. Şimdi de burada arkadaşlar bir relative clause'umuz var. Bakın buradaki many of which dediği buildings. Bu binaların çoğundan bahsediyor. O zaman many of which özne oluyor aslında. Daha sonra yine are standing yüklem. Still de hala, ne zaman hala, yani adverb zarf oluyor. Bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. By 2.5 million years ago, when they began making stone tools, early humans understood that they could alter the natural world to their own advantage. Evet, öncelikle cümleyi anlayalım arkadaşlar. Ne diyormuş? 2,5 milyon yıl önce taş alet yapmaya başladıklarında ilk insanlar bir şeyi anlamış. Neyi anlamış? Doğal dünyayı kendi avantajlarına, kendi çıkarlarına değiştirebileceğini, çevirebileceğini anlamışlar. Burada alter değiştirmek demek arkadaşlar. Şimdi bu cümlemizi parçalayalım. Burada örneğin ago'lu kısım zarf oluyor çünkü zaman belirtiyor, değil mi? Bir de when'li cümlemiz var burada. When'li cümlede de when bağlaç oluyor zaten biliyorsunuz. Sonra yine işte subject, verb'ümüz var. They, kim başladı? Onlar. Yani özne oluyor. Başladığı yargı belirttiği için yüklem. Daha sonra neye başladılar? Obje oluyor. Yani taş aleti yapmaya başlamışlar. Burada making'den sonrası obje oluyor arkadaşlar. Tabii arkadaşlar biz nasıl ki bu ago'lu kalıba, ago'lu phrase'e nasıl ki zarf diyorsak aslında buradaki when'li cümlemiz de bir zarf oluyor aslında. Çünkü o da bir zaman belirtiyor, değil mi? Ama ago'lu kısım adverb phrase oluyor. Yani bir öbek oluyor. Bir cümle değil. Çünkü burada bir yüklem yok bakın. Ama when'li cümlede tabii ki yüklem olduğu için biz ona clause diyebiliriz arkadaşlar. Buna da adverbial clause diyoruz. Çünkü zaman belirtiyor. Şimdi asıl cümlemize bakalım.
Asıl cümlemiz early humans understood oluyor aslında burada. Yani şurası bir şeyi anladılar, anladılar artık olayı bitiren kısım. Tabii neyi anladılar? Şimdi that'ten sonrası bakın yine aynı Making Stone Tools'taki gibi aslında obje oluyor arkadaşlar. Bir şeyi anladı çünkü. Neyi anladı? Bir şeyi anladı. Bu şekilde objeyi bulabiliriz. Ama tabii ki o da kendi içinde bir cümle. Şimdi ona da bakacağız arkadaşlar. Şimdi early humans özne, kim anladı? İlk insanlar anladı yüklem. Dediğim gibi that'ten sonrası da obje. Yalnız arkadaşlar şimdi bu that'li kısım artık bir noun clause oluyor. Bakın bu önemli. Yukarıdaki adverbial clause'la noun clause'un farkına bakın. Adverbial clause bir zaman belirtiyor. Ama noun clause bir durum belirtiyor. Yani ben bu koca cümleye şöyle yapabilirim. Early humans understood this. Bunu anladılar. Bu şekilde bir sağlama alabiliriz yani. Ama yukarıda koca when'li cümleyi this diyemiyorum. Saçma olur. Şimdi that'li cümlemizi de parçalayalım, değil mi? Sonuçta o da öznesi olan, yüklemi olan bir cümle. Bakın kim değiştirebileceğine inandı, anladı. Anladığı kaldıralım. Değiştirebildi. Ya da değiştirebilir diyelim. They, onlar. Could alter, yüklem. Neyi? Görüyorsunuz bakın. Doğal dünyayı. Doğal dünyayı obje oluyor arkadaşlar. To their own advantage da prepositional phrase. Yani bir preposition'ımız var ve ondan sonra gelen isim var mesela. Bu şekilde edat öbeği olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Bu cümle yapısı çalışmamızı noun clause üzerinden yapacağız. Hem cümleleri anlayacağız hem de noun clause'un mantığını anlayacağız biraz da. Hemen başlayalım. What everybody wants to know is why they have to work so hard for so little money. Evet, cümlemizi öncelikle anlayalım. Herkesin bilmek istediği şey niçin çok az para için çok fazla çalışmak zorunda olduklarıdır. Burada gördüğünüz gibi yüklemlerimiz var farklı farklı. Wants, is ve have to work görüyorsunuz. İşte o yüzden burada demek ki 3 tane cümle ya da cümlecik var. Ama tabii arkadaşlar bağlaçlar da var. Bakın what var, why var. Demek ki bunlar yan cümle gibi. İşte bunlar aslında isim cümlesi, yani noun clause oluyor arkadaşlar. Ama buradaki is asıl yüklemimiz oluyor. Şimdi burada nokta noktadır. Yani niçin çok az para için çok fazla çalışmak zorunda olduklarıdır. Ne böyle böyledir? Herkesin bilmek istediği şey. İşte bakın bu özne oluyor arkadaşlar.
Bu özne bir kelime değil de bir cümlecik olduğu için de noun clause oluyor. Biz buraya mesela bu şey ne? Mesela bu durum diyebilirdik atıyorum. This situation. Situation durum. Yani bir isim ama bir kelime tabii. Bu şekilde cümle olursa isim cümlesi oluyor. Is'e bakarsak verb yüklem zaten. Geri kalan da onu tamamladığı için is biliyorsunuz cümle tamamlanmıyor. Yani what everybody wants to know is ne? Devamı gelmek zorunda. O yüzden bu da complement oluyor. Tamlayan oluyor. Tabii şimdi bu noun clause'ların içinde de öğeler var. Bir de onlara da bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi what bağlaç. Cümleyi bağladığı için arkadaşlar o yüzden bağlaç diyoruz buna. Bilmek istiyor. İstiyor yüklem. Kim istiyor? Everybody bakın. Özne. İstiyor yüklem. Neyi istiyor? Bilmeyi istiyor. Obje. Is'e zaten verb demiştik. Ana cümlenin yüklemi oluyor. Daha sonra da diğer cümleye geçiyoruz. Yine bir conjunction var. Why? Kim çalışmak zorunda? Onlar. Çalışmak zorunda. Yüklem. Nasıl? Çok fazla. Burada adverb oluyor. Nasıl sorusuna cevap verdiğimizde zarfı bulmuş oluyoruz. For so little money prepositional phrase oluyor arkadaşlar. Daha önce de dediğimiz gibi prepositional phrase'ler aslında onlar da bir zarf oluyor ama sürekli zarf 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 yazmak istemediğim için prepositional phrase diye adlandırıyoruz bunları. Bu arada for bir preposition, o da öbek içinde olduğu için ayıramıyoruz so little money'i. O yüzden phrase diyoruz. Prepositional phrase. Şimdi böyle uzun bir cümlemiz var. Buna bakalım. Environmentalists say that it is extremely important that the people of the city be allowed to voice their concern over the new hotel being built near the forest. Evet, şimdi bakın burada da arkadaşlar say var, yüklem, is var. Demek ki burada bir cümlecik var. That var. That'ten anlıyoruz bunun noun clause olabileceğini. Başka ne var? Bir that daha varmış burada. O zaman bunun yüklemi olmalı. Be allowed olsa gerek. Garip duruyor. Be, çünkü arkadaşlar burada subjunctive dediğimiz bir yapı var. Yani it is important that olması önemlidir gibi bir yapıda buradaki yüklemi yalın yapıyoruz. Çekmiyoruz. Böyle bir durum var. Sonra başka burada being built var. Bu arada relative clause var. Yani oteli niteliyor. O yüzden şöyle yapabiliriz şunu.
Evet. Ayrıca anlamına da bakalım. Çevreciler bir şeyi söylüyormuş. Bakın, burada koca bir noun clause var aslında. Neyi söylüyor? Bir şeyin son derece önemli olduğunu söylüyorlarmış. Neymiş bu? Şehirdeki insanların orman yakınına inşa edilen yeni otel hakkındaki endişelerini dile getirmelerine izin verilmeleri son derece önemli olduğunu söylüyorlar. Yani bunu bunu söylüyor. Biz bunu sadeleştirirsek bakın, environmentalists say noun clause oluyor. Yani environmentalist kim söylüyor? Özne. Asıl özne arkadaşlar bu arada. Yine söylüyor, yüklem, asıl yüklem ve de asıl obje noun clause. Koca bir noun clause var. Ama fark ettiyseniz noun clause içinde bir noun clause daha var. Yani burada iki tane that'ten anlayabiliyoruz bunu. Şimdi bu noun clause'u parçalayalım. Şöyle yukarı alalım bunu. Şimdi aynı şeyi it is extremely important olan noun clause'a da yapabiliriz. Yani it is extremely important artı noun clause. Ne önemlidir? İşte insanların dile getirmeleri, nokta noktayı dile getirmelerine izin vermeleri önemlidir, değil mi? Aa, bakın arkadaşlar, ne bulduk? Özneyi bulduk. Demek ki burada değişik bir şey var. Yani burada aslında şuradaki that noun clause özne. Bu cümle çevrim cümlesi arkadaşlar. Yani it is nokta nokta adjective. Burada important var. That'ten sonra da bir cümle. Bu özel bir yapı arkadaşlar ve çevrim bir yapı aslında. Yani gördüğünüz gibi özne that'ten sonra gelmiş. Cümlenin sonuna gelmiş aslında. Dediğim gibi çevrim olduğu için bunun aslında orijinal hali arkadaşlar noun clause başta. Yani ne son derece önemlidir? Bu olması, işte izin verilmeleri. Normalde özne başta olmalı. Tabii işte burada noun clause özne önemlidir. Burada dirdir, yüklem, son derece zarf, önemlidir de complement onu tamamlamış. Tabii şimdi biz burada noun clause'a bakalım. Onu parçalayalım bakalım. The people of the city. Evet. Uzun bir cümle tabii. Şimdi bunun öğelerine bakarsak that conjunction cümleyi bağladığı için bir bağlaç. The people of the city izin verilmeleri, yani izin verilir. Kime izin verilir? Kim izin verilir? People, the people of the city özne. İzin verilir yüklem. Şimdi bakın, burada bir infinitive phrase var. To voice. Bakın, aslında bu da bir zarf arkadaşlar. Çünkü dile getirmeleri İzin vermeyi niteliyor. Yani bir fiili niteliyor buradaki infinitive phrase. O yüzden bir zarf. Hatırlarsanız fiili nitelerse zarf oluyordu. Daha sonra over preposition olduğu için yine bir prepositional phrase çıktı karşımıza. Ama tabii ki prepositional phrase'in içinde relative clause var. Reduction of the relative clause. Yani burada over the new hotel which is being built nokta nokta şeklinde gidiyor. Daha sonra near bir preposition olduğu için near the forest prepositional phrase. Daha sonra da is yüklem. Daha önce yukarıda baktığımız gibi extremely zarf ve important da complement oluyor. Gördüğünüz gibi çevirdik cümleyi. Bu şekilde daha rahat parçalayabildik. Çünkü it is extremely biraz karışık duruyor. Niye? Çünkü arkadaşlar burada sözde özne var bakın. It dediği şey aslında zaten noun clause. İnsanlara izin verilmeleri önemlidir. Burada it de onu temsil ediyor. Aslında bir sözde özne var. Yalancı özne var burada aslında. Biz normal haline çevirince gördüğünüz gibi zaten it kalktı ortadan. O yüzden bu özel bir yapı oluyor arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar. Bu cümle yapısı çalışmamızı bir relative clause üzerinden yapacağız. Bakalım bu cümlede ne diyormuş? According to the report, a vaccine that offers protection against all flu variants could be developed in the near future. Rapora göre yakın gelecekte bütün grip varyantlarına karşı, yani grip çeşitlerine karşı koruma sağlayan bir aşı geliştirilebilir. Evet, burada gördüğünüz gibi bir could be developed var, geliştirilebilir. Bir de offer sağlayan var. Tabi burada that olduğu için bu offer ana yüklem değil arkadaşlar. Ama could be developed ana yüklem. İşte buna bir soru sorabiliriz biz. Neyi geliştirilebilir? Alacağımız cevap bu işte arkadaşlar. A vaccine nokta nokta variant'a kadar özne oluyor. Could be ana yüklem. Burası da özne oluyor arkadaşlar. Ne geliştirilebilir? İşte nokta nokta koruma sağlayan aşı oluyor burada. Daha sonra burada bir according to the report var. Bu da bir prepositional phrase. Sonuçta according to bir preposition oluyor arkadaşlar. Ardından gelen isimle birlikte öbekleşmiş oluyor. Prepositional phrase oluyor. Bunu cümlenin en başına ya da en sonuna da yazabilirsiniz. Fark etmez. Ne zaman geliştirilebilir? Yakın gelecekte. Bakın zarf veriyor biliyorsunuz. Ne zaman sorusunu sorduğumuzda zarfı bulabiliyorduk. Bu arada prepositional phrase de daha önceki videolarda da söyledim. Aslında o da bir zarf.
Evet, şimdi burada relative clause'a bakalım. Sonuçta o da bir clause olduğuna göre arkadaşlar onun da bir yüklemi olacaktır, değil mi? Bakalım, bakın offer sunan, sunmak. Burada çekimli sonuçta buradan da anlayabiliriz arkadaşlar. Verb bu, yüklem. Neyi sunuyor bu? Protection'ı, korumayı, object. Against yine bir preposition olduğu için burada da bir prepositional phrase var. Yani edat öbeği var arkadaşlar. Evet, bu videomuz da bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.